Şu an herkes videoda. Arkadaşlar Anvil'den biraz bir uzaklaşalım mı? <laughs> Tamam. Hadi başladık arkadaşlar. Yakmalıklardan başladık. Hadi bakalım. İnşallah şart 9 olacak. Ki inandığım bir şey basarım ben. Hadi bakalım. Hayırlısı neyse olsun. Kolay gelsin. Şu an yakmalıklardan devam ediyorum yani. Bir mual kaldı yakmalık olarak. Eğer ki biri item basarsa direkt abi alttan uyarın yani. Deyin yani adam item bastı bilmem ne. Carçurt. Tamam. Anlaştık o halde. Bunun peşine hemen jamadarımızı atıyoruz arkadaşlar. Jamadarımızı da yaktıktan sonra arkadaşlar. Şu an bu arada videodayım Onur. O yüzden böyle konuşuyorum. <laughs> Diğer jamadarımızı da attık. Kaldı çitin kafalığımız. Kafalık çitini de atıyoruz. Onu da yaktık. Göğsümüzü de attık.
Hadi.
Kolluk kaldı çitin. Onu da attık. Onu da yaktık arkadaşlar. Bir tane MD7'miz kaldı sadece. Yok yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Basacak, basacak,
Sıkıntı yok. Lugi'yi 8'e attım arkadaşlar. Lugia 8'e şu an beklemede. Benim peşim birisi daha şu an item bakıyor. Hangimize verirse artık. Lugia 8'i de yaktık. FP 8'i 9'a atıyorum şu anda. Haberiniz olsun. FP'yi de yaktık arkadaşlar. Jamadar'ı atıyoruz.
Sıra.
Jamadar'ı 9 yapacağız inşallah. Hadi bakalım. Yok ben atmadım. Ben atmadım. Ben bekledim birazcık. Jamadar 9'da gitti. Rogue'ye çitin kolluğu atıyorum arkadaşlar. Kumar sahnesi gibi oldu. Atıyorum isteyen der gibi.
At.
Rogier Çitin kolu da yaktık. Sonrasında MD8 var. MD8'i bekliyoruz arkadaşlar şu anda. İnanıyorum buradan bir tane ben kesinlikle
Preview yapmış. Preview yapar.
Preview şu anda. Kesin ben buradan bir tane 9 alıyorum. MD9'a yaktık arkadaşlar. Geri kalan kolluk Rogier 9'umuz kaldı. Yalnız bir saniye tırnağımız yetmiyor. Rogier Çitin'i tırnasız atıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Tırnasız olarak atıyorum Rogier Çitin 9'u. Rogier Çitin 9'u da yaktık. İki tane tırnamız var. Bunların hepsini şarda harcayacağım arkadaşlar. Haberiniz de olsun.
Kesinlikle bol bol preview. Farklı açılarda preview.
Hadi bakalım, inşallah şardımız 9 olacak.
Farklı açılarda preview yapın. Bol bol preview yapın. Farklı açılarda yapın.
İnşallah. İnşallah.
Ortada, sağda, solda.
İnşallah. Bu da gitti. Tek şardımız kaldı. Tek şardımız kaldı. Moral bozmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Gelirse de sağlık olsun, gelmezse de sağlık olsun diye düşünelim.
Aç, aç, aç. 10 kere preview yapın. Allah belanı vermesin.
Ve şart 8'de yakmış bulunmaktayız.
Sen havai fişekleri almıştın. Baksana.
Şart 8'de yaktık. Her zaman her şey olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey yok. Onun için
Sıkıyorsa lassa, sıkıyorsa lassa bassın.
o basamaz. Onda o kadar şey yok, cesaret yok. O yüzden videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kim basamazdı sayın savcı? Kim basamazdı?
Kalın sağlıcakla. Hepinizi canı gönülden seviyorum.
Kim basamazdı? Kim hangi? Kim basamazdı?
İyi seyirler dilerim.